Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sandık Kokusu dizisine hoş geldiniz. Reha Atilla'nın adamları tarafından güzel bir ders aldı ve Reha yeni bölümde bunun Atilla'nın yaptığını düşünecektir. Reha bundan sonra kesinlikle Atilla ve Karsu arasında bir şeyler olduğunu düşünecek ve Atilla'ya zarar vermek isteyecektir. Fakat tabii ki böyle bir şey yapamayacaktır. Çünkü Atilla gerçekten çok karanlık biri ve Reha'ya da oldukça büyük dersler vermeye devam edecek. Atilla kesinlikle Karsu'nun üzülmesine izin vermeyecek ve Reha'nın artık Karsu'ya yaklaşmasına da izin vermeyecek. Karsu ise Atilla'nın Reha'yı dövdürdüğünü öğrenince gerçekten şok olacak ve Atilla'nın neden böyle bir şey yaptığını anlam veremeyecektir. Fakat Karsu kesinlikle Atilla'ya güvenecek ve bu ikilinin arasında da gerçekten oldukça güçlü bir bağ oluşacak. Filiz de Reha ve Karsu'nun barışmasını istiyor ve Reha'ya akıl vermeye devam ediyor fakat Karsu bunu öğrenince her şey çok değişecektir. Karsu annesinin kendisinden rahatsız olduğunu düşünecek ve artık başka bir yere taşınacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.